Yaşıyorlar ya.
Maşallah.
Hani öldü diyordun ya, hepsi yaşıyor abi.
<laughs> Hepsi yaşıyor. Evet değerli dostlar. Cümleten selamünaleyküm tekrardan. Sevgili Kadir, Ferhat, Serdar, Bünyamin ve ben Gazi Fishing. Bugün Boğaz'da biraz sportif balıkçılık yaptık. Balık boyları şöyle çok ufaklar. Onlar da zaten şu an şokta, livardan aldım. Görmüş olduğunuz livardan. Şimdi bunların hepsini doğaya ait olduğu yere iade edeceğiz. Şöyle de bir aksiyon yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunların hepsini birazdan doğaya ait olduğu yere salacağım. Kurtuldu.
Bir kayıp, iki kayıp.
<laughs> Bir tane gitti. Hadi bakalım.
Dur, şey yapacağım ben. Sen bırak bana.
Tamam. Hop.
Evet, suyla buluştular.
Hadi.
Evet.
Hepsi.
Akıntı başladı.
<laughs> Haydi bakalım.
Ölen yok. Kovadan kurtulan yüzüyor.
Çıkan gidiyor. Evet bakın. Evet orada evet hepsi gidiyor arkadaşlar. Onu da yukarıya çek istersen, yukarıdan salalım. Yukarıdan. Evet, herkes birer tane beyler. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Haydi.
Ya bismillah. Bana da gelene bak.
O, maşallah.
Maşallah. Maşallah.
Serdar yapıştır.
Al abi.
İstavrit yok mu istavrit?
Ya attım onu. İstavritleri attım ben.
Yapıştır.
Yok ya, hiç ölü yok ya.
Yok yok maşallah hepsi.
Yok yok.
Hepsi gidiyor. Kovada ölü gibi duruyor da.
Oo, düşen gidiyor.
Film yapıyorlar.
Baksana.
Evet.
Şu biraz şey gibi duruyor da.
Yok yok at bakalım.
Bak. Gördün mü?
Yok yok.
Toparlıyor.
Oo, topukladı topukladı maşallah.
Aha ulan var ya simsar. Simsariz o.
Bir tane zararımız var.
Raket gibi gidiyor. Bir tane mi?
Bir tane o kadar şeyden bir tane onun ağzı şey olmuştur büyük ihtimalle.
Bir tane. Bak orada.
Hani?
Bak şurada. Aynen.
Evet onu da gönder.
Ağzı yakıldıysa.
Evet o da gitti. Evet arkadaşlar biz
Bu kadar balıktan bir tane.
o da artık nazar diyelim.
Nazar.
Biz bu farkındalık için yapılan bir olay. Kadir'e, Serdar'a, Ferhat'a, Bünyamin'e, herkese çok teşekkür ediyorum. Bu kampanyaya destek bekliyorum arkadaşlar.
El sallıyor abi.
Şöyle ki siz de bu tarz Videolar çekip sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız elbet bir gün sesimiz bir yerlere duyulacaktır arkadaşlar. Küçük balık alıkoymayalım. Yasalarda 18 santim lüfer deniyor ama bize göre öyle değil arkadaşlar. 18 santim bir balık henüz daha erişkenliğe ulaşmamış bir balık. O yüzden vicdanınız limitiniz olsun arkadaşlar. İğneniz keskin, tuttuğunuz lüfer olsun. Hadi hep beraber bir el sallayalım.
Ben kısa kaldım. Ben arkadayım.